Benim ismim Sansan ve bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Hesabımıza geçtik. Ee, bugün sizlerle birlikte bildiğiniz gibi bir saniye. Bugün e, önemli bir açıklama da yapacağım bu arada. Bunu da söylemek istiyorum. Bir saniye bakalım güzel bir şeyler var mı? Yeni kostümler. Güzel, hiç fena değil. Bakın. Güzel teklifler de var. Fena değil. Evet arkadaşlar, asıl önemli olan konumuza geçmiş bulunmaktayız. Biliyorsunuz ki ben uzun zamandır e, video çekiyorum. Ha, dün çekmedim. E, dün sebebini, yani özel bir sebepten dolayı çekmedim. Ama bugün e, videoya devam ediyorum. Artık her gün çekmeye devam edeceğim. Tabii ki Allah'tan bir şey olmazsa ve özel sebeplerim olmazsa çekmeye devam edeceğim. E, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. E, ha, asıl konumuza geçiyoruz. Biliyorsunuz ki arkadaşlar, ben uzun süredir e, üç bin abone olmak istiyordum. Oldum da. E, bu yüzden takipçilerime çok teşekkür ediyorum. Ama bir gün, bir gün video çekmedim diye abonelikten çıkan arkadaşlarımız olmuş. Lütfen e, yani özel bir sebepten dolayı çekemedim. Ama artık video çekmeye devam edeceğim. E, o yüzden lütfen bu ark-, e, yani arkadaşlarınızla paylaşma videoyu unutmayın. İsterseler onlar da isterse YouTube kanalıma abone olurlar belki. Ya da videolarıma like atarlar. O da beni mutlu eder. E, üç bin yüz abone olmamıza çok az kaldı. Beni desteklemek istiyorsanız abone olun ve like atın. Bunların hepsi zaten benim arkadaşım. Ee, en, yani en fazla tanıdığım arkadaşım bu. O yüzden ben bunu alacağım. Uzun süredir bu arada ben bu arkadaşımı tanıyorum. Bir yıldan fazla oldu. Gerçekten bir yıldan fazla oldu bu arada. Oyundadır şu anda. Bunların hepsini zaten ben tanıyorum. Bu arkadaşları. Arkadaşımız şu anda maçta mı? Hala maçta ya, bu yeni fanafım herhalde yeni maça girdi bu arada. Bir saniye. Yok ya, az kalmış. Bence birinci olur ya, elinden geleni yapar ama ikinci olur. Ama ben, ben tabii birinci olmasını isterim. Sana güveniyorum. Sana güveniyorum.
Olsun ya. Yine iyi savaştı. Selam. Vay. Sesin oyun sesi biraz fazla olabilir. Ee,
Muy caliente.
zaten ben buna değil miyim? Aynen. Neyse. Arkadaşımıza söyledik. Ee, şimdi bakalım ne yapacağız. Elimizden geleni yapmaya çalışacağız. İnşallah da başarırız. Ee, bu arada arkadaşlar bana yeni oyun lütfen ee, şunu sizden istiyorum. Bana yeni oyun tavsiyelerinde bulunun. Ee, yeni oyun videoları çekme tavsiyelerinde ben de sizlerle beraber yeni oyun videoları çekeyim. Bakalım bakalım ne olacak bu maçta. Ee, zaten beş takım var. Elimizden geldiği kadarıyla en iyisini yapmaya çalışacağız. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ee, şu anda iyi ilerliyoruz. üç tane aldık. Tamam. Tamam. Aga ben bununla kaçamıyorum bak.
Wow, so much heat.
Atsam bile kaçamıyorum. Çok yavaş bir karakter olduğu için. Yok aga bu benim
Knocked down, but I get up again.
Bak gördünüz değil mi? Ben elimden geldiğim kadarıyla yapsam bile ben Bonnie ile kaçamam. Yani bu çok kötü bir şey. Ve Byron bili- biliyorsunuz ki attığı anda zaten can çok aşırı derecede azaltıyor.
My time, my show.
Ölürsem de Byron'un yanında ölürüm. Eyvah. O nereden çıktı ya şimdi? Bu bayağı bayağı bir iyi ama harbiden.
Wow, so much heat.
Gerçek anlamda tam bir pro. Yani Ama ben de aga ben düşer düşmez nasıl bir de canı az ya, böyle bir şey olabilir mi? Neyse onun kaçmasına biraz yardımcı olmuş olabilirim mi? Hayır. Aga niye ona şey yapıyor? Olsun aga. Elimizden geleni yaptık biz. Tüh, reddetmeseydim ya. Aga Bonnie ile olmaz bu iş bak. Şöyle biraz daha hızlı bir karakter. Ben fena değil. Sıkıntı yok. Maçımız daha bitmedi. Arkadaşlar bu arada bir saniye. Şu anda ne yapalım? Hı, tamam. Ee, sen şu aynı o tarafa git.
Wow, so much heat.
Aynı tam o tarafta. Tam düşündüğüm gibi. Bir işlediğim gibi. Biliyordum aga ben öleceğimi ama olsun. Bir tane alayım diye. O üç tane alsın diye. Kendi canımdan vazgeçtim, olsun. O da öyle yapardı. Kaç sen? Kaç şu anda? Şu an tamam geldim. Sakin, relax, relax, relax. Relax. Tüh. Relax. Kaç kaç kaç. Relax. Sıkıntı yok. Canım çok az. Ah be. Bak bak bak, görüyorsunuz değil mi? Merak etme kankam. İntikamını alacağım, sen bekle. Elinden <laughs> geldiğince tabii ki de. Kanka biz de olsak biz de yapardık ama yalan söylemeyelim. Ya aga böyle olabilir mi ya? Adamlar çok güçlü harbiden. Onu keşke yapmasaydım bak. Bak kendini unutturman lazım bir yerden sonra. Kendini unuttur aga. Kendini unuttur. Hiçbir şey yapma, hiçbir şey yapma. Hiçbir şey yapma, sakın. Hiçbir şey yapma. Kendini unuttur. Bak. Bak kendimi unutturdum adama direkt. Bak gördünüz değil mi? Eyvah. Hayır. Hayır abi, hayır ya. Hayır ya. Oo! Oh my god. Oh my god. Oh my god. Aga be.
Aga çok az kalmıştı be. Çok az kalmıştı. Son savaşım. Ama dur aga, bu sefer şey olmasın dur. Savaş topu oynayalım. Karakterde hangisi olsun? En az. Hmm. Sen de olsun ya.
Calm down, everyone.
Hadi bakalım. Bu sefer bence başaracağız. Hadi bakalım. Elimizden geleni yapmaya çalışacağız tabii ki de. Ee, İnşallah bu konuda başarırız. Bekle, bekle, bekle. Onlara inşallah biraz zaman kazandırmışımdır. Elimden gelen yapmaya çalıştım ama. Yapma ya, şunu yapma bak. Oh be. Bu karakterim harbiden biraz hızlı. Budur. Budur. Başka söz yok diyecek. Budur arkadaşlar. Aga harbiden de ama iyi oynuyorlar. Yani hiç şey yapmaya gerek yok. Gerçekten iyi oynuyorlar. Tebrik ediyorum bu yüzden de. Kaç. Ondan şu anda kaçmam lazım. Aynen, çok güzel. Eyvah. Sıkıntı yok. Bak bize atıyorlar topu, fark ettiğiniz zaten bunu. Tamam, sıkıntı yok. Bekle. Bekle. Aga nasıl bu olur ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Sıkıntı yok. Bekle. Bekle. Ah tamam tamam.
Öyle. Budur. Başka diyecek söz yok arkadaşlar, bakın. Gördünüz olan bir tane gördünüz. Pardon, yanlışlıkla sesi kapatmışım. Başka diyecek sözüm yok benim. Hadi be. Aga bu olmamalı ama. Bizim hediyemiz ender olmamalı. Her neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Sizi seviyorum. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.